Merhaba arkadaşlar. FIFA on beş Ultimate Team'da e, sezona bu maçı yenersek bitireceğiz. E, kaç? Bir dakika, kalan maça bir okuyayım. Nerede yazıyor lan? Oo, bir maç kalmış. Evet. Bunu yenmekten başka çaremiz yok. Oo. Bundan bir tane kalmış. Bunu verelim Şenol'a. Hadi bakalım. Bunu yenersek şampiyonuz. Yenemezsek artık sadece Lig dörde çıkacağız. Yok, Lig beşe çıkacağız daha doğrusu. Ve sadece üç bin altı yüz jeton alacağız. Kazanırsak şampiyon olarak e, hem üç bin altı yüz jeton hem de gümüş bir pek açacağız. Ama yani bu maçta yenersek şampiyonuz. Evet. Top onlarda. Serbest vuruş bizim. Hadi Mandzukic atarsın. Offside. Evet. Olcay Şahan Özyakup'a. Oğuzhan ortaya açtı. Ee, bir de arkadaşlar e, burada hep soy isimleri yazıyor. Mesela Yılmaz. Ben onları bir soy ismini okuyorum, bir kendi ismini okuyorum. Onun için kusura bakmayın. Evet. Penaltı değil mi? Değilmiş. Neyse ya. Serbest vuruş bizim. Ee, yani takımım yazması biraz garip geliyor bana. Aha yedik şimdi kesin. Ya. Neyse. Ee, zaten kaybedersek yükselmek için üç bin altı yüz jeton. Şampiyon olursak e, üç bin altı yüz. Aha bu arada gol atacağız galiba. Gol be. Bir gol kaldı. Ee, bunu berabere bile kalsak şampiyon olamayacağız. Ee, kazanırsak şampiyon olacağız. Ee, şampiyon olursak sadece fazladan bir gümüş bek alacağız. Ee, ama böyle. Neyse, Mehmet Topal ve gol. Ee, lig geçeceğiz yani, yükselmedeyiz şu anda. Ee, yükselme üç bin altı yüz jeton, şampiyonluk üç bin altı yüz artı bir gümüş bek veriyor dediğim gibi. Hadi bakalım. Yemeyin yeter. Ya bak, yemeyin yeter. Hadi bakalım. Aldık topu. Ya da bir tane daha atın bari. Eyvah.
Aldık galiba. Aldık. Hadi. Neyse bir şey olmaz, atamazsın. Gerçi de. iki bir öndeyiz yine. Evet. Hadi. Forvet'e git. Mandzukić'e doğru. Ya yuh ya. Uzaktan bir daha vurmayın siz. Uzaktan vurmayın yeter. Top Amrabat'a. Evet. Dakika seksen altı, seksen, seksen ve şampiyonuz. beşinci lig yükselmek ve şampiyonluğumuzu aldık. beşinci bölümde. Evet, beşinci ligdeyiz. beşinci klasman. Hayırlı uğurlu olacak. Şimdi ratingimiz bu. Bunu alalım. Bir dakika. Ne diyor ya? Ha, maksimum diyor ya. Bu gümüş falan diyor. Ha, bunda hiç gereksinim yok. Alalım. Evet, yeni sezonumuzda hayırlı uğurlu olacak. Ee, on maç yirmi iki puan is- istiyor. Evet, şunu ödülünü alalım. Evet, e, peklerimizi de açalım. Öyle bölümü bitirelim. Evet, altın paketini açıyorum. Hadi ne çıkacak? Ee, Afelay, bunu al. Ee, sözleşmeleri alacağım. Bunları sıfır jetona satalım. Oo, iki yüz otuz ikide jeton var. Bunu kullan. Hepsini de kulüpte saklayalım. Ee, bunu hızlı sat. Evet, gümüş. Bir nadir var. Hiç altın yok. Çünkü gümüş pek. Ee, şimdi şunu al. Aa, bunlar para veriyor mu? Evet, güzel veriyor. Ama çok az verdi. Şunu da sat. Evet, hepsini kulüpte sakladık ve bu bölümün de sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.